Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz oran orantı. Oran orantının birinci bölümünde oranın ve orantının tanımını yapacağız ve örneklerini çözeceğiz. Öncelikle oran nedir? Oran iki çokluğun bölme yoluyla karşılaştırılmasıdır. İki çokluğun ya da iki ifadenin birbirine bölümü şeklinde yazımına bu ikisinin oranı denir. Örneğin A'nın B'ye oranı deyince aslında biz A bölü B olduğunu anlayacağız. üçün beşe oranı nedir diye sorduğumuzda üç bölü beş olarak anlayacağız. Ya da senin yaşının benim yaşıma oranı nedir diye sorduğumda ne yaparız? Atıyorum sen on yaşındaysan ben de yirmi yaşındaysam ne yazarım? on bölü yirmi yazarım. Demek ki oran neymiş? Oran iki ifadenin birbirine bölümü demekmiş. İki oranın eşitliğine ise orantı denir. A bölü B bir oran, C bölü D de bir oran. İki oranın eşitliğine biz ne diyeceğiz? Orantı diyeceğiz. Ve buradaki K sabitine ise arkadaşlar orantı sabiti diyeceğiz. İki oran eşitse ve bu bir sabite eşitse bu sabite biz ne diyoruz? Orantı sabiti diyoruz. Arkadaşlar bir orantıda içler dışlar çarpımı birbirine eşittir. Yani içler ve dışlardan kastettiğimiz şey şu. Çaprazlama çarptığınız zaman çaprazlama bakın çarpıyorsunuz şu şekilde. A ile D'nin çarpımı neye eşit oluyor? B ile C'nin çarpımına eşit oluyor. Buna da biz ne diyeceğiz? İçler dışlar çarpımı diyeceğiz. Bakın böyle bir eşitlikte ne yapıyorsunuz? İçler çarpımını dışlar çarpımına eşitliyorsunuz. Örnek üzerinde bunu gösterelim. Evet. Diyor ki x artı üç bölü üç buçuk eşittir on bölü yedi olduğuna göre x kaçtır? Ne yapacağız burada? İçler dışlar çarpımı yapacağız. Yani yedi ile x artı üçün çarpımı on ile üç buçuğun çarpımına eşittir. yedi ile x artı üçü çarpalım. yedi ile önce x'i çarptınız. yedi x. yedi ile şimdi üçü çarptınız. yirmi bir eşittir. on ile üç buçuğu çarparsanız virgül kalkar ne olur? otuz beş olur. yirmi biri atalım diğer tarafa. yedi x eşittir otuz beş eksi yirmi birden on dört çıkıyor. Her iki tarafı yediye böldüğünüzde x'in kaç olduğunu görürsünüz. X'in iki olduğunu görürsünüz. Şöyle bir eşitlik vermiş. A'nın B'ye oranı üçün A'ya oranına eşit olduğuna göre A kare eksi üç B kaçtır diye soruyor. Arkadaş sana böyle bir şey verdikse ne yaparsın? Bir içler dışlar çarpımı yapıverirsin bir zahmet. E yapalım şöyle içler dışlar çarpımını. Ama bir de baktım ki A çarpı A nedir? A'nın karesidir. Bakın bir sayıyı kendisiyle çarparsan onun karesi olur. A kare eşittir neye? üç B'ye. A kare üç B'ye eşitmiş. Demek ki sen şurada A kare gördüğün yere ne yazabilirsin? A kare gördüğün her yere bunun eşiti olan üç B'yi yazabilirsin. Yazıyorum bakın. A kareyi kaldıracağım. Yerine ne yazacağım? üç B yazacağım. Çünkü A kare üç B'ye eşittir. Yazdım üç B eksi üç B. E arkadaş üç B'den üç B çıkarsa ne olur? sıfır olur. Onun için cevabımız ne olacak arkadaşlar? sıfır olacak.
Evet. A bölü üç eşittir B bölü dört ve A artı üç B kırk beş olduğuna göre A nedir diye soruyor. Sen burada ne yapabilirsin? İçler dışlar çarpımı yapabilirsin, doğru mu? İçler dışlar çarpımı yaparsan dört A eşittir neye çıkıyor? İçler dışlardan dört A üç B eşit çıkmıyor mu? O zaman sen her üç B gördüğün yere ne yazabilirsin? dört A yazabilirsin. Doğru mu? Ne yapacağım ben şu denklemde? Şu denklemde arkadaşlar üç B'yi kaldıracağım. üç B'nin yerine ne yazacağım? üç B'nin eşit olan dört A'yı yazacağım. Yazıyorum şimdi. A artı, bakın üç B'yi kaldırdım, yerine ne yazdım? dört A eşittir neye? kırk beşe. Kaç A yaptı? Toplayın bakalım. beş A yaptı. beş A kırk beş ise kırk beşi de beşe bölerseniz arkadaşlar A değerinin kaç çıktığını görüyorsunuz? dokuz çıktığını görüyorsunuz. Evet. Şöyle bir örneğimiz var. A'nın B'ye oranı eşittir C'nin D'ye oranı. O da eşitmiş neye? iki bölü beşe. Burada ne anlıyorsunuz? Bakın A bölü B iki bölü beş ise arkadaşlar A bölü B iki bölü beş ise A neyle orantılı? iki ile, B neyle orantılı? beş ile. Değil mi? Buradan bunu anlıyoruz biz. A iki ile orantılı, B de beş ile. E aynı şekilde yine C de iki ile orantılı, D de neyle orantılı? beş ile orantılı. O zaman ben şu ifadede arkadaşlar A gördüğüm yere iki veyahut da ikinin katlarını, B gördüğüm yere beş veya beşin katlarını yazabilirim. Biz ne yapalım? A gördüğümüz yere iki, B gördüğümüz yere beş yazalım. iki artı beş bölü beş oldu mu? Şurası. Değil mi? Aynı şekilde, aynı şekilde şurada C gördüğümüz yere iki, D gördüğümüz yere beş yazabiliriz. O da ne olur? Şöyle çarpısını koyalım. D gördüğümüz yere beş, C gördüğümüz yere iki yazıyoruz. Şöyle oldu mu? Ne oldu sonuç? yedi bölü beş çarpı beş bölü yedi oldu. yedi yediyi götürdü, beş beşi götürdü. Sonuç bir bölü birden ne çıktı? Sonucumuz bir çıktı arkadaşlar. Demek ki böyle ifadelerde A yerine iki, B yerine beş yazabilirsiniz. Tamam mı? Evet. Geçtik. Şöyle bir sorumuz var. X'in dörde bölümü eşittir beş bölü y'ye, o da eşittir altı bölü z'ye olduğuna göre x çarpı y artı z kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar senden istenen şeyi önce bir toparla. Tamam mı? Şurada zaten yapacağın şey belli. Burada bir tek içler dışlar çarpımı yaparsın. Başka ne yapacaksın ki? Sana böyle bir ifade verdiyse yapacağın şey ne? İçler dışlar çarpımı. Şimdi şu ne demek istiyor? X çarpı y artı z. X'i dağıtır mısınız? X'i parantezin içine dağıtıyorum. X çarpı y artı x çarpı z diye dağılmaz mı? Senden bunu istiyor. Senden ne istiyor? X çarpı y ile x çarpı z'nin toplamını bul diyor. X çarpı y'yi ben nereden bulacağım? Buradan. X çarpı z'yi nereden bulacağım? Buradan. Yani içler dışlar çarpımı yapacağım. Bakın şurada içler dışlar çarpımını yaparsanız genç arkadaşlarım x çarpı y'nin kaç olduğunu görürsünüz. dört kere beşten x çarpı y'nin yirmi olduğunu görürsünüz. Değil mi?
Bakın bununla şunu içler dışlar çarpımına tabi tutarsanız değil mi? Bakın birinci ile üçüncü içler dışlar çarpımına tabi tutacağım. X çarpı Z de ortaya çıkacak, gördünüz mü? X çarpı Z eşittir dört çarpı neye? dört çarpı altıya. Yani X çarpı Z kaça eşittir? yirmi dörde. E sonuç ortaya çıktı da X çarpı Y yerine yirmi yazarsın. X çarpı Z yerine yirmi dört yazarsın. Sonucun ne olur? Sonucun kırk dört olur. Cevabımız kırk dört. Evet. Ali'nin cevizlerinin Ayşe'nin cevizlerine oranı iki bölü üçtür. Ne anlıyorsun bundan? Ali'nin cevizi iki paysa Ayşe'nin cevizi üç pay. Eğer oran bir bölü beş olsaydı bir paya beş pay diyecektim, doğru mu? Ben payı K cinsinden yazacağım. Orantı sabiti cinsinden. Ali var, değil mi? Ayşe var. Şimdi Ali'nin payı iki ile orantılı, Ayşe'nin payı da üç ile orantılı. Hani oranlar iki bölü üç ya. E kardeşim o zaman Ali'ye iki K dersen paylaştıracağız ya cevizleri. Ayşe'ye kaç K dersin? üç K dersin. Eğer bu üçe beş olsaydı üç K'ya beş K derdin. Eğer bu ikiye yedi olsaydı, yani oran iki bölü yedi olsaydı iki K'ya yedi K derdin. E ikiye üç dediğine göre bunun payı iki K, bunun payı üç K. Toplam kaç ceviz var? Toplam kırk beş ceviz var. E şimdi bunları bir toplayalım bir zahmet. Toplayıp kaça eşitleyeceğiz bunları? kırk beşe. iki K, üç K daha kaç K yaptı? beş K. E beş K kırk beş ise bir K kırk beşi beşe böleceğiz değil mi? kırk beşi beşe bölersen bir K kaç çıkıyor? bir K dokuz çıkıyor. Demek ki bir K dokuzmuş ama yalnız benden K'yı istemiyor. Bak atlamayın hemen. Ali'nin ceviz sayısını istiyor. Ali'nin cevizi bir K değil. Ali'nin cevizi kaç K? iki K. E iki K'da ne yapar kardeşim? iki çarpı dokuzdan on sekiz yapar. Demek ki Ali'nin on sekiz tane neyi var? Cevizi var. Devam edelim. A'nın B'ye oranı eşittir C'nin D'ye oranına. O da eşittir E'nin F'ye oranına. O da eşittir K. A bölü B eşittir C bölü D. O da eşittir E bölü F. O da eşitmiş neye? K'ya. Buna göre şu ifadenin K türünden değerini istiyor. Buna göre şu ifadenin K türünden değerini istiyor. Arkadaş bu ifadenin K türünden değerini buluruz. Şimdi çarpma işleminin özelliği gereği ben bunu şöyle yazabilir miyim? Bakın çarpma işleminin özelliği gereği. Ben bunu böyle parçalarım ya. A bölü B çarpı D bölü C çarpı F bölü E diye parçalarım, doğru mu? Çarpma işlemi böyle yapılmıyor mu? Paylar çarpılıyor, paya yazılıyor. Paydalar çarpılıyor, payda yazılıyor. Ben bunları ayrı ayrı çarpımları şeklinde parçalayabilirim. Şimdi A bölü B nedir? E, A bölü B'nin K olduğunu söylemiş. A bölü B yerine ne yazdım? K. C bölü D nedir? Bak C bölü D K ya. E peki D bölü C nedir? Bunun tersi değil mi? Arkadaş bak gösteriyorum. C bölü D K ise D bölü C bunun payı ve paydası yer değiştirmiyor mu? E bunun da payını ve paydasını yer değiştirin. Bunun altında gizli bir var. Saklanmış oraya. E D bölü C o zaman ne olur? bir bölü K olmaz mı? Değil mi? E C bölü D K ise D bölü C ne olur? bir bölü K olur. Bunun yerine ne yazacağım ben? bir bölü K yazacağım. Yine aynı şekilde bak. E bölü F K'ya eşit değil mi?
E bölü F K ise F bölü E bunun tersi değil mi ya? E, K'nın tersi bir bölü K. Şu K ile şu K birbirini götürür. Sonuçta ne çıkacak sonuç? Sonuç bir bölü K çıkacak. Onun için cevabımız ne olur arkadaşlar? Cevabımız bir bölü K olur. Evet, devam ediyorum. Şimdi diyor ki iki x eşittir üç y'ye, o da eşittir yedi z'ye. X var, Y var, Z var. Şöyle bir denklem verilmiş. üç tane bilinmeyen var. Lan üç tane bilinmeyenle uğraşılmaz. Bunlar bizi bitirir. üç bilinmeyeni neye çevireceğim ben? üç bilinmeyeni bir bilinmeyene çevireceğim. Diyorum ki bu buna eşit, bu da buna eşit ya. Bu da neye eşit olsun? K'ya. Hani orantı sabitimiz olan K'ya eşit olsun. Bak üç bilinmeyenle uğraşamazsınız. Ne yapacağız? üç bilinmeyenin hepsini neye çevireceğiz? K'ya. iki x üç y'ye eşit, o da yedi z'ye eşit, o da neye eşit olsun? K'ya. Yani hepsini K'ya eşitliyorum ve hepsini K cinsinden yazacağım. Şimdi iki x K'ya eşitse x ne olur? K bölü iki olur, doğru mu? Her iki tarafı ikiye bölersiniz. üç y K'ya eşitse bir y ne olur? K bölü üç. Her tarafı üçe böldüm. yedi z yedi z K'ya eşitse bir z ne yapar? Her tarafı yediye bölersiniz. K bölü, bakın ne yaptım? X'i de Y'yi de Z'yi de bir bilinmeyene çevirdim. üç bilinmeyen vardı, ne oldu? üç bilinmeyen bir bilinmeyene dönüştü. Gördünüz mü arkadaşlar? üç bilinmeyen neye dönüştü? üç bilinmeyen bir bilinmeyene dönüştü. Şimdi ne yapacağız? X gördüğümüz yere K bölü iki, Y gördüğümüz yere K bölü üç, Z gördüğümüz yere K bölü yedi yazacağız. Yazıyoruz. bir bölü K bölü iki artı bir bölü K bölü üç artı bir bölü K bölü yedi eşitmiş neye bu? bir bölü üçe. Şimdi biri K bölü ikiye bölerken nasıl bölüyorsun? Bölme işlemi nasıl yapılıyor? Birinci aynen yazılıp diğerinin tersiyle çarpılmıyor mu? Bunu aynen yazıp bunun tersiyle çarparsanız ne olur? iki bölü K. Bu ne olur? üç bölü K. Bu ne olur? yedi bölü K. Bu neye eşitmiş? bir bölü üçe. Toplayın bakalım bunu ne yaptı? yedi, on, on iki. on iki bölü K eşittir kaç yaptı? bir bölü üç. Ne yaparsın içler? Dışlar çarpımı K çarpı bir eşittir üç çarpı on ikiden neye? otuz altıya. Allah Allah, K'yı bulduk. K otuz altı. K otuz altı ise X'i soruyor bakın, K'yı değil. X'e biz ne dedik K cinsinden? X K'nın neyi? Yarısı. X K bölü iki değil miydi? O zaman X eşittir K bölü iki. Yani otuz altı bölü ikiden ne çıkacak? on sekiz çıkacak. Cevabımız on sekiz olacak. Evet, bakın çok önemli bir not var. Bu notu çok dikkatlice takip edin.
A bölü B eşittir C bölü D'ye, o da eşittir K'ya. Bakın A'nın B'ye oranı C'nin D'ye oranına eşit, o da K orantı sabitine eşit. Diyor ki şunları diyor payları kendi arasında toplayıp çıkartabilirsin. Paydayı kendi arasında toplayıp çıkartabilirsin. Sonuç gene ne olur diyor? Sonuç gene K'ya eşit olur diyor. K sabitine eşit olur diyor. Demek ki iki oranın eşitliği verildiğinde, bak bunu hemen somutlaştırayım şimdi. bir bölü iki ile iki bölü dört eşit değil mi? İkisi de yarımı göstermez mi? Bu da yarım, bu da yarım. Doğru mu? Diyor ki bak diyor. Payla payı topla diyor. Payla payı topla bir artı iki. Paydayla paydayı topla diyor. iki artı dört ne yapar? altı. Değil mi? Yukarısı üç, aşağısı altı mı yapıyor? E bak bu da yarım. Gördünüz mü? Yarım, yarım, e bu da yarım. Yani payla payın toplamı, paydayla paydanın toplamını yaparsan sonuç gene ne olur diyor? Sonuç gene K olur diyor. Bak aynen burada olduğu gibi. bir bölü iki yarımdır. iki bölü dört yarımdır. E bir ile ikiyi topladın üç. iki ile dört topladın altı. E bu da yarım. üç bölü altı da yarımdır. Şimdi şu özelliği bakın bu soruya nasıl uygulayacağım. X artı y eşit değildir sıfır olmak üzere. X bölü x artı y eşittir y bölü x artı y. O da eşittir k olduğuna göre k kaçtır diyor. Arkadaş şu özellik gereği payla payı toplasam, paydayla payı toplasam sonuç gene k olmaz mı? Sonuç gene ne oluyor? K. Topluyorum şimdi. X artı y bölü iki x artı iki y oldu mu? Bu yine k olacak mı? Şimdi sen bak aşağıyı ne parantezine alırsın? Aşağıyı x artı y ortak parantezine alırsın. Yani şöyle oldu mu bu? X artı y bölü iki parantezinde x artı y. Bu k'ya mı eşit? X artı y'ler ne olur artık birbirini götürür. Yukarıda ne kaldı? Yukarıda bir kaldı. Aşağıda iki. O zaman k'nın ne olması lazım? K'nın bir bölü iki olması lazım.